Evet arkadaşlar, bir pastanede oturan iki arkadaş iki fincan Türk kahvesi, iki şişe su içmiş, bir porsiyon künefe yemişlerdir. Bu yediklerinin masrafı da fiş üzerinde görüyorsunuz ki 36 lira karşılık geliyor. Künefe bir tane 18 lira karşılık geliyor. Su iki tane 3 liradan 6 liraya karşılık geliyor. Burası 24 lira yapıyor. 36 yapması için 12 lirada Türk kahvesinden 2 tane içtiği için demek ki bir tanesinin fiyatı 6 liraymış. Bu iki arkadaş kaç fincan daha Türk kahvesi içseydi, X fincan daha içseydi, önceden 2 tane içmişti. Bunun üzerine X fincan daha içseydi, X artı 2, buna masraf 6 lira bir tanesi. Ödeyecekleri toplam hesabın yarısı, şimdi normalde 36 lira hesap ödemişti. Bunun içinde 2 tane Türk kahvesi var. Bunun dışında X tane de eklersek, X tane daha içerse o zaman 6x masrafa eklenmiş olur. Her içtiği kahveye 6 lira eklemiş olacaksınız. Türk kahvesi içseydi ödeyecekleri toplam hesap bu oldu. Yarısı Türk kahvesinin tutarına eşit olacaktı. Yani Türk kahvesinin tutarı nedir? X artı 2 tane içtiğine göre bunun bir tanesi 6 liradan çarpacağız. 36 artı 6x eşittir 12x artı 2. 36 artı 6x eşittir 12x artı 24. Buradan 12x, 6x öbür tarafa alırsak 6x yapar. 24'ü öbür tarafa alırsak 12 yapar. X'in değeri buradan ne çıkacakmış? 2 çıkacakmış. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, burada Ahmet, Baran ve Canan'ın marketten aldıkları meyveler miktarlarla birlikte tabloda verilmiştir. Tabloya göre en fazla parayı Canan veriyormuş. O zaman Canan'ın verdiği parayı bulacak olursak elma 4 kilo elma artı 4 kilo portakal artı 5 kilo nar, en fazla parayı verdiği için Canan en büyük olacaktır. En az parayı Baran verdiğine göre en küçük olacaktır. O zaman sonraki Ahmet gelecektir. Bu Ahmet'in verdiği paradan fazla olacaktır. 5 elma, 4 portakal ve 4 nar. Buradan düzenleme yapacak olursak 4 portakallar birbirini götürüyor. 4, 5 tane nar var. 4 tane nar var. Eşitliğin sağ tarafında nar kalır bir tane. Sol tarafında elma kalır. Demek ki nar elmadan pahalı. Yine devam edelim. 4 elma, 4 portakal. Canan en büyük parayı veriyordu. Büyüktür. En az parayı veren Baran. Baran'ı yazacak olursak 4 elma, 5 portakal, 4 nar. Evet, buradan 4 elmalar birbirini sadeleştiriyorlar. Eşitliğin sağ tarafında bir tane portakal kalıyor. Sol tarafında bir tane nar kalıyor. Nar portakaldan da büyükmüş. Bu sefer en az Baran dediğine göre Ahmet Baran'dan fazla verecektir. O zaman 5 kilo elma artı 4 tane portakal, 4 tane nar Ahmet'in verdiği para. Baran'ınkini yazıyoruz. 4 tane elma, 5 tane portakal ve 4 tane nar. 4 tane narlar birbirini götürüyorlar. 5 tane elma, 4 tane elma. Sol tarafta bir tane elma kalıyor. 4 portakal, 5 portakal. Sağ tarafta bir tane portakal. E elma portakaldan fazla. O zaman en büyük nar. Nar en büyük. Burada var. B ve D. Sonra elma portakaldan büyük dediğine göre cevabımız D şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bu soruda babası ile aynı günde doğan Zeki 2020 yılında 10. yaş gününü kutlarken, şimdi 2020 yılında Zeki 10. yaş gününü kutlarken, yani 10 yaşındayken babasının yaşı diyelim ki X olsun. Babası X yaşında olsun. Ve babasına şöyle diyor. 15 yıl sonra, yani 15 yıl sonra ne olacaktır? 2035 yılı olacaktır. Senin yarı yaşında olacağım diyor. O zaman Zeki 15 yıl sonra 25 yaşında olacaktır. Babası da X artı 15 yaşında olacaktır. Senin yarı yaşında olacağım derken o zaman babasının 50 yaşında olduğunu söylemiş oluyor. X artı 15 50 yaşında oluyorsa X o zaman 35 yaşındadır. 2020 yılında bu konuşma geçen 2020 yılında babası 35 yaşında oluyor. O zaman babasının doğum tarihi 2020 yılından 35 çıkaracak olursak ondan 5 çıktı 5. 11'den 3 çıktı 8. 1985 cevap B şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda anlamak gerekiyor soruyu. Şimdi bu sembolle bize ne anlatıyor? A'nın pozitif bölenlerinin sayısı. Yani 40 yazdığımız zaman ne oluyormuş bu? 40'ın pozitif bölenlerin sayısı. Bunu 40'ı 3 çarpı 2 üzeri 3 olarak yazarsak, düzeltiyorum.
5 çarpı 8, 5 çarpı 8 olarak yazarsak burada pozitif bölenlerin sayısı nedir? Pozitif bölenlerin sayısı 5'in kuvveti 1, 1 arttırırız. 2 çarpı 3'ün kuvveti 1 arttırırız 4, 8 tanedir. 40'ı bölen pozitif bölenlerin sayısı 8 tanedir. 30 için yazacak olursak 30 bu ne olacaktır? 30'u 5 çarpı 2 çarpı 3 olarak yazarsak pozitif bölen sayısı kuvvetlerin bir fazlasıyla çarpıyoruz. Hepsinin kuvvetleri 1. Birer fazlasıyla çarparsak 2 çarpı 2 çarpı 2'den yine 8 çıkacaktır. Şimdi burada birleşim kümesi var. Bu birleşim kümesi kaç elemanlı demiş. O zaman 40'ın eleman sayısıyla 40'ın eleman sayısı artı 30'un eleman sayısı eksi ikisinin kesişimi. 40 ile 30'un kesişiminin eleman sayısı. 40 ile 30'un kesişmesi demek hem 40'ı hem 30'u bölen sayılardan bahsediyor olmamız demektir. Hem 40'ı hem 30'u bölen sayılar nedir? OBEB sayılarıdır. Ortak bölenlerin olduğu sayılardır. O zaman 40 ve 30'un OBEB'ini alacak olursak her ikisi 10 ile bölünür. 4, 3. Tekrar bölünmez. O zaman 10 sayısı ortak bölen sayıların en büyüğü. O zaman 10 sayısını bölen sayıların da her biri bu sayıları böleceği için biz 10 sayısının bölenlerine bakacağız. 2 çarpı 5 yazıyoruz. Yani bunun kuvvetleri birer olduğuna göre pozitif bölenlerin sayısı 2 çarpı 2'den ne olacaktır? 4 olacaktır. O zaman 4 tane her ikisini bölen ortak sayı var. Mesela 2 40'ı ve 30'u böler. 5 40'ı ve 30'u böler. 5 çarpı 2 40'ı ve 30'u böler. Bir de 1 40 ve 30'u böler. Bu sayılar 4 tane dedim. Bu sayılar bu. Bu sayıları 4 tane olan sayıları çıkarmamız lazım. O zaman 8, 8, 4 tane de çıkartırsak cevabımız ne olacaktır? 12 olacaktır. A şıkkı. Evet arkadaşlar, A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A B'den büyük. A eksi B okulun A eksi B tane maddi imkansız yetersiz öğrenciye bilgisayar yardımı yapılacak. O zaman kaç tane öğrenci olur? A eksi B okul, her okulda da A eksi B öğrenci varsa A eksi B'nin karesi kadar öğrenci olur. Bu kadar öğrenciye bilgisayar yardımı yapılacak. Artı Milli Eğitim Bakanlığı da 4AB bilgisayar takviyesi yapıyor. O zaman toplam elimizde bu kadar bilgisayarımız var. Bu kadar bilgisayar da artan bağışlar sonucunda belirlenen A artı B okula yardım yapmaya karar verirler. Bu kadar bilgisayarı biz A artı B okula ne yapacağız? Dağıtacağız. Bu işlemi yaparsak A kare eksi 2AB artı B kare artı 4AB bölü A artı B. Buradan eksi 2AB artı 4AB'den A kare artı 2AB artı B kare bölü A artı B. Buradan da A artı B'nin karesi bölü A artı B. Bu bölme işlemini yaparsak cevabımız A artı B D şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, burada arabanın boyutlarını veriyor bize, görüyorsunuz. Bunu bu şekilde yerleştirilmesini bahsediyor. Otomobil yerleştirilirken duvarlarla ve birbirleriyle eşit mesafede olacak şekilde park ediliyor. Şimdi bakın burada şuradaki seviyenin aynı olduğuna dikkat edin bakın. Şu seviyenin aynı olduğuna dikkat edelim. Burada uzunluk 4 oluyor. Şurası 4, burası 4. Buradaki mesafeye x dersem hepsinde mesafe x olacak. Burada da x var. Burada da x var. Burada da x var. Burada da x var. Yani şu duvarla mesafesinde x kadar var. Burası da x mesafesinde. Burası da x mesafesinde. Burası kısa kenarı 2, 2, 2. O zaman burada arabanın şu mesafesini toplarsak 2, 4, 6, 6 artı 2x olur. Bunun aynı olması gerekiyor. Bir de buradan bakın 4 artı 4 artı x, yani 8 artı x. Bu eşitliği çözecek olursak x eşittir 2 çıkacaktır. Demek ki arabaların arasındaki mesafe 2 birim olacaktır. O zaman toplam boyuta bakalım. Burası 2 dedik. 2. Burası 2 dedik. 4, 6. Şuradaki mesafe 8. Burası 10, 12, 14. Demek ki bu uzun kenarımız 14 oluyormuş. Buradaki kenara bakalım. Burası 2. Şuradan 2. Buradan 4 verdiğim zaman 6 yapar. Burası 2 de burada var 8. 2 de burada var 10 yapar. 2 de buradan gelecek 12 yapar. 2 de buradan gelecek 14 yapar. 14'e 14 yapar. O zaman 14'ün karesi deponun alanı 196. Cevap B şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzdan dairesel grafikte bir grup öğrencinin almış oldukları proje ödevlerinin dağılımı verilmiştir. Fizik dersinden proje ödevi alanlarının sayısı kimya dersinden proje ödevi alanlarının sayısından 10 eksiktir. Yani fizik dersinden proje ödevi alanlar A kişi olursa kimya dersinden ne olacaktır? A artı 10 olacaktır. Fizik veya kimya dersinden proje ödevi alanlarının sayısı, yani ne olmuş burası? İkisinden 2A artı 10 kişi olmuş. Matematik dersinden proje ödevi alan sayısından 60 fazladır. Matematik dersinden de proje ödevi alanlar B kişi olsun. Bu B artı 60 olduğu anlamına geliyor. 2A eşittir o zaman B artı 50 olarak yazarız.
Buna göre fizik dersinden proje alanlarının gösterildiği dilimin merkez açısı kaç derecedir? Şimdi burada matematiğin dilimi 150 derece. O zaman 150 dereceye karşılık gelen B hangi orandaysa burada fizik ve kimyanın merkez açısı 210 derece olacaktır. 210 dereceye karşılık gelecek A artı A artı 10 da aynı orana sahip olacaktır. Sıfırlar sadeleşir. 3 de sadeleşir 5, 3 de sadeleşir 7. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 2A ile 5 çarparsak 10A yapar. Artı 50 eşittir 7B yapar. Burada bulduğumuz denklemle üstte bulduğumuz denklemi birleştirecek olursak biz A'yı bulmak istiyoruz. O zaman B'nin yerine 2A eksi 50. B'nin yerine 2A eksi 50 yazarsak burada 10A artı 50 7, B'nin yerine 2A eksi 50 yazacak olursak buradan 10 tane A artı 50 eşittir 14A eksi 350. Buradan 4 tane A, 350'yi öbür tarafa aldığımız zaman 400, A'nın değeri de ne olacaktır? 100 olacaktır. A'nın değeri 100 oluyorsa A artı 10'un değeri 120 olacaktır. Düzeltiyorum, 110 olacaktır. 110. B'nin değeri kaç olacaktır? A'nın değeri 100 verdik. Burası 200 oldu. B'nin değeri 150 oldu. Tam da merkez açısıyla aynı. Demek ki fiziğin merkez açısı da aynı şekilde 100 olacaktır. Cevap Edirne olacaktır. Evet arkadaşlar, burada Muhsin Bey belli bir düzende otellerini ziyaret ediyor. Bu düzende birinci sırada kim var? İstanbul var. İkinci sırada kim var? Erzurum var. Üçüncü sırada kim var? Kayseri var. Dördüncü sırada kim var? Gaziantep var. Beşinci sırada Antalya var. Altıncı sırada İzmir var ve turunu bitirmiş oluyor. Sonra tekrar başa dönüyor. 7. sıraya 8, 9, 10, 11, 12 şeklinde devam ediyor. Dikkat edilirse burada 6 ile bölündüğü zaman 1 kalan olursa İstanbul, 2 kalan olursa Erzurum, 3 kalan olursa Kayseri, 4 kaldığı zaman Gaziantep, 5 kaldığı zaman Antalya, 6 kaldığı zaman İzmir, yani 0 kaldığı zaman İzmir ziyarete ediliyor. O zaman 15. haftada Kayseri'deki otelini ziyaret ettiğine göre 15 6'ya böldüğünüz zaman 2 kere 6 3 kalıyor. İşte Kayseri 15 oluyor. Doğru. 64. haftada ne oluyor? 64. haftayı 6'ya bölersek 10 defa var. 60 yapıyor. 4. Demek ki 4 kalan veren kim? Gaziantep. Gaziantep olacak. Ya B şıkkı ya da E şıkkı olacaktır. Bir de 83 olduğu zaman da 6'ya böldüğümüz zaman 6 kere 1 6 23. 6 kere 3 18. Kalan 5. Kalan 5 oluyorsa da o zaman kim olacaktır? Antalya olacaktır. O zaman cevabımız E şıkkı bulunacaktır. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bilgisayarda indirilen dosyadan bahsediyor. 400 MB bilginin doldurulma durumunu gösteriyor bize. Şimdi burada AB5 bölü 400 dediğine göre demek ki 400 MB'lık dosyanın bir kısmı indirilmeye başlanmış. Buradan şunu anlıyoruz, bakın A sayısı ve A sayısı 4'ten küçük. Yani bu 400'ü aşmayacak. 400'ü aşamaz. A rakamı 4'ten küçük olacaktır. Diğer taraftan BA5 gösterdiği için de B rakamı da 4'ten küçük olacaktır. Başlarken bunu belirleyelim. Şimdi 16.15'te böyleyken 16.27'de böyle olmuş. Yani aradan 12 dakika geçmiş. Bakın 12 dakikada 12 dakikalık süre içerisinde ne olmuş bu? BA5'ten AB5'i çıkarmamız lazım. 12 dakika içerisinde bu kadar dosya inmiş oluyor. Buradan işlemi yapacak olursak 100 tane B var, 10 tane B çıktı. 90 tane B eksi A olarak yazarız. 5'ler birbirlerini götürüyorlar. 12 dakikada bu kadar olmuş. Tabi burada indirme hızı nedir? Sabit ve dakikada 15 MB olduğuna göre diyor. O zaman 12 dakikada ne olacaktır bu? 12 dakikada 12 çarpı 15 olacaktır. O zaman bu 12 çarpı 15 dediğimiz 90 B eksi A'ya karşılık gelecektir. Buradan sadeleştirme yaparsak 6 ile sadeleştirirse 11 yapar. 6 ile sadeleştirirse 2 yapar. 2'ler 15'ler de sadeleştirirse 2 eşittir B eksi A bulunur. 2 eşittir B eksi A ise arkadaşlar burada B'nin 4'ten küçük olduğunu söylemiştik. B'nin A artı 2 olduğunu anlıyoruz. B 4'ten küçükse B 3 olabilir. Bu durumda A 1 olabilir. Bundan başka B'nin 2 olması durumunda A'nın 0 olması olacağına göre A'nın 0 olması da mümkün değildir. Çünkü 3 basamaklı olduğunu bize soruda söylüyor. O halde burada tek bir seçeneğimiz kalıyor. A'nın değeri 1, B'nin değeri 3 olarak gözüküyor. Yani Burada ne olmuş o zaman? 1, 3, 5, 135 megabaytlık dosyanın indiğini anlıyoruz. Şimdi biz 1 dakikada 15 megabaytlık indirebiliyorsa acaba 135 megabayt inmesi için kaç dakika gerekir? Burası da işlemi yaparsak 9 dakikada. 9 çarpı 5 45. Evet. 9 dakika gerekir. O zaman 16.15 öncesi 9 dakika sürdüğüne göre 16.15'ten 9 dakikayı çıkaracak olursak ne olur? 15'ten 9 çıktı 6. 16.06'da bu işlem başlamış demektir. Cevap C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, burada 15 öğrenci aralarında eşit miktarda para toplayarak İzmir depreminde evleri zarar gören vatandaşlara ulaştırılmak üzere 3A8B tutarında maddi yardım yetkililere teslim etmiştir. Yani buradan 3A8B toplandığına göre bu 15 kişi tarafından toplanıyorsa bu sayı 15 ile bölünen bir sayıdır. 15 ile bölünen bir sayı hem 5 hem de 3 ile bölünmek zorundadır. 5 ile bölünüyorsa B'nin ya 0 olması ya da 5 olması gerekir. B'nin 0 olması durumunda bu sefer 3A 8 0 bu sayının 3 ile bölünmesi lazım. Bu sayının 3 ile bölünebilmesi için rakamların toplamı 3'ün katı olması lazım. 3, 8 daha 11. O zaman A'nın değeri ya 1'dir ya 4'tür ya da 7'dir. Bunlardan biri olması gerekiyor. Bu durumda AB toplamının aldığı değerler ne olur? En fazla 7 olur. Bu durumda 7 olur. B'nin 5 olması durumunda 3A 8 5 olacaktır. Burada 3 ile tam bölünebilmesi gerekiyor. 8 5 daha 13 yapar, 16 yapar. A'nın değeri o zaman 2 olabilir. Sonra 5 olabilir ve 8 olabilir. Bu değerleri olabilir. 2, 5, 8. Bu durumda AB toplamı en büyük değer olarak B'nin değerine 5, A'nın değerine de 8 verirsek 8, 5 de 13. Burada cevabımız C şıkkı olmuş olur.